Geldiniz YouTube kanalıma. Ben Zehra Umut. Araba videosunu yapıyoruz.
Evet bakalım Zehra. Bugün bize ne tür bir araba videosu göstereceksin?
Önce araba seçeceğim, araba.
Tamam bakalım burada kaç tane aracım var? Birkaç tane araç var burada.
Bir tane araba seçeceğim.
Hangi aracı seçeceksin buradaki araçlardan?
Hepsi birbirinden güzel ama hepsini almak istedim, alamadım.
Tamam o zaman sırayla deneyelim, olur mu?
Olur.
Tamam o zaman bir tanesinden başla.
Bir tanesi bu olsun.
Tamam başlayalım bakalım. Nereye götüreceksin o aracı?
O aracı biliyorum. Bu da kırmızı ışıkta dursun.
Tam o kırmızı ışıkta durdu.
Şimdi hangisi benim arabam? Buradaki. Bak üstünde Z.
Araban güzelmiş. Kaç numaradır? 66 numara yazıyor.
Z. Bak.
Z yazıyor üstünde. Zehra'nın Z'si galiba.
Evet.
Yoksa 99'dur bu üstündeki.
Evet, çok iyi.
Yok 66'ymış.
Öyle.
Yanlarda da var öyle. Evet yoldan çıkmadan gidecek ama yol tıkanmış orada.
Oo.
Yolu aç Zehra.
Yolu buna gitsin.
Evet. Yolu aç bakalım.
Buna gitsin böyle. Buna bir yere fark edelim, öyle gitsin.
Tamam onları götür park yerine bir park et onları.
Fark etmeli. Ha, burada.
Ha, park yeri orasıydı.
Evet.
O sanki yaya geçidine benziyor ya. Bak orada kırmızı ışık da var. Bak kırmızı ışığın olduğu yerlerde öyle çizgiler yaya geçidi de. Şimdi başka bak, o evlerin yanına park et.
Bunlar ne? Bunlar ne? Ha, arabada kırmızı ışıkta dolu.
Evet orası yayalar oradan geçiyor.
Sonra insanlar buradan geçiyor.
Aynen öyle. Aferin kızıma. Şimdi arabaları evlerin önüne park et. Bak.
Arkadaşlar kırmızı ışıkta dururuz, sarı ışıkta hazırız, yeşil ışıkta gidiyoruz.
Evet.
Artık öğrendim.
Aferin canım.
Bunlar gitsin böyle.
Evet. Evler nerede varsa o arada orada park et. Yolları tıkanmayacak şekilde.
Bu evin önüne fark ettim. Başka ev var mı ona bakayım. Ev varsa arkadaşlar.
Hastane yanına da park edebilirsin. Bak hastane burada varmış.
Geldim. Bu ne?
Gördün?
Bu hangi çiçek? Çiçek var burada.
Evet orada güzel bir çiçek var.
Çiçek açmış orada.
Evet hayvanlar da var burada. Bayağı güzel hayvanlarımız var.
Sana evde buldum. Ev tanesi burada.
Tamam.
Bu arabayı.
Yolu aç. Önce araçlarını ona göre devam ettir yolda.
Tamam. Bunu hepsi yarısı eve gittiler.
Tamam şimdi devam et. Aracın yolda kalmıştı. En son yol kalmıştı.
Bu buraya gidecek, bu buraya gidecek.
Hastaneye. Tamam.
Hepsi karışmış. Bu buraya dursun. Bu hastaneye geldi. Bu hastaneye geldi. Bu da nereye gitsin? Bu da buraya gitsin. Karakola gönderdi. <laughs> Ben hangi arabayı seçsem? Belki buradan birini seçeyim. Bu.
Tamam. Aracı nereye götüreceksin?
Önce evimi tanıtayım, evim.
Tamam, evini tanıt. Evin neredeydi?
Bu.
Evin odur.
Evet.
Tamam.
Şimdi değil. Bu da gelmiş. Bunu buradan çekelim.
Tamam, orada çek bakalım o nereye gidecek.
Onu da bir yere götüreceğim kırmızı. Bu da kırmızı ışıkta beklesin.
Orada kırmızı ışık var, evet.
Evet, iki tane var.
Tamam.
Kırmızı ışık. Şimdi bu arabaya aldım.
Kırmızı ışıkta ne yapıyorduk?
Duru.
Evet. Başka ne yapıyoruz?
Sarı ışıkta hazırlarız, yeşil ışıkta geçiririz.
Evet, bilmeyen arkadaşlar da öğrenmiş oldu.
Şimdi bunu köprüye koyalım, köprü üstünde beklesin.
Evet, o araç da köprünün üstünde durdu.
Evet, bu mavi olanı aldım, mavi olan. Mavi olanı da hastaneye götürelim.
Evet, bir tane de hastaneye geldi.
Bunu da bilelim bir yere götüreceğim. Bu da bu on alana
Evet, o da sirke geldi. Yoksa parktır orada.
park gibi bak.
Evet, orası parktır.
Sancak var.
Evet.
Bunu da buraya getirelim. Bu da bu alacağımız.
Evet.
Şimdi başka araba var mı bunlardan? Bakayım. Bu. Bunu aldık. Bakalım bunu nereye götürelim? Polise götürdük. Polis yerine götürdük.
Polis karakolu var orada.
Evet, karakol. Şimdi bunu da alalım. Bunu da bir yere götürelim. Bunu da buraya getirelim. Bu. Alalım. Buraya getirelim. Bu burada beklesin. Bunu da bir yere fark eder. Bu da bir yere gitsin, gezme yapsın. Aklımda ışık varmış burada. Gidip
Trafikte kalmasın aracın.
geçeyim kendim. Bu da köprüde kalsın.
Evet, bütün köprüleri kapatıyorsun.
Bunu başka götürelim. Nereye götürsek önce düşünelim. Hangisi? Neresi boş? Burası boş. Buraya getirdim.
Tamam, o araç da oraya geldi.
Başka araba var mı bakayım. Bunu buraya getirmem çünkü bu da olmaz. Şimdi bunu alalım böyle, böyle yoldan gitsin. Onu da pikniğe götürelim.
Pikniğe geldi.
Evet, o pikniğe gitti. İşte Paskele'den. Bunu ne yapsak, bir de Paskele'de de götürsek.
Olabilir. Nereye götürebiliriz onları sence?
Bakın bunu aldım. Şimdi hangisi? Bunu köprüden çıkartalım. Bunu
Nereye gidecek o?
buraya gitsin.
Tamam, gitsin.
Bu kırmızı ışıkta bekledi.
Evet.
Şimdi bunu da Paskele götürelim. Bu dele gitmedi. Bu ev yanında gitsin, evde kalsın o. Artık yoruldu dışarıda. Bunu da eve götürelim. Biraz bunlar dışarıda yoruldu, evine gittiler. İşte demişler. Bazıları yeni çıkmış evden. Bunu da buraya getirelim. Bunu da karakola getirelim. Bunu da buradan alalım.
Bunu da hastaneye götürelim. Bakalım. Ha, bunu da eve götürelim. Buradan alalım. Böyle biraz böyle götürelim, sürelim.
Nereye gidiyor o Zehra?
O buraya da gelsin.
Tamam.
Buraya gelsin. Bu buraya gelsin. Bu gitmedi oraya. Hangisini götürmedik oraya? Bakalım biraz. Çünkü bir tane bu o bir tanesi nereye gitmedi ona bakayım. Bir tanesi burada durdu. Onu buraya götürelim.
Tamam.
Bunun ama olanı buraya değişiklik yapalım biraz. Gitsin bazıları. Bu buraya geldi. Bu da buraya geldi. Hayvanlar eline geldi. Bu da pikniğe gitti.
Evet, orada hayvanlar var.
Bakın Pascal. Var mı? Pascal araba çarkı var. Düzü yapalım bu tarafa baktığımda. Biraz. Şimdi Pascal'ı götürelim. Bunu çöplüğe koyalım. Geçiyor. Aa, ağaç var. Neyse ağaca basmayalım. O kapı ne gibi burası yol kapağı çıktı. Ha, kırmızı ışıkta beklemedik. Önce bekleyelim sonra gidelim. Bu şimdi evden çıktı. Evde önce keyif yaptı sonra çıktı. Şimdi bunu buraya aldık. Bunu hastaneye hangisini hastaneye götürmedik? Hepsi önce gitsin. Bu hastaneye gitsin. Bu da nereye gitsin? Önce bazılarını buraya.
Orası neydi? Polis karakoluydu.
Evet. Bu kırmızı ışıkta bekliyor da. Çünkü kırmızı ışıkta hiç durmadı. Bu eve gitsin. Bu da havuza önüne gitsin. Havuza derdi. Bakın havuzda yüzme için derdi. Bakalım bakalım şimdi. Aa, burada kedi var, burada da köpüş var. Gördünüz mü güzel? Bu küçük, bu büyük.
Evet, güzel çiçeklerimiz var orada.
Evet. Bu ne? Değişik bir şey. Kamera var üstünde. Gri gibi.
O demiryolu geçidiydi.
Evet. Aa, burada çiçek var.
Evet, güzel çiçekler de varmış burada.
Yaprak var, yaprak. Bye bye.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer hala kanalımıza abone olmamışsanız abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar neden abone olmuşsunuz, beğeni yapmışsınız?
İyi günler diliyoruz. Bay bay.
Bye bye.